Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine Vampir Köylü oynuyoruz. Arkadaşlar video başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir muhabbet var. Ee, şuradan giriyoruz. Bakın buradan giriyoruz, tamam mı arkadaşlar? Burada davet kodu cartçut muhabbetleri var. En altta davet kodunu doldurmak için dokun yazıyor. Oraya benim davet kodumu şunu girerseniz çok memnun olurum. Hepinizi seviyorum. Hadi videoya geçelim. Onu yapmaya çalıştım da yapamadım yine. Neyse.
Bulmam için izin ver.
Efendim.
<laughs> O neydi lan?
Bekleyin geliyorum.
Efendim.
Gel gel.
O da onu çağırıyor bak.
yedi numara double atacağız, yanına gel.
Fena bak. Nereye gitti benim
yedi numara kim ya?
Ya a**ına koyayım, insanın zoruna gidiyor ya.
hatun?
Kes sen onu. Şimdi buraya gelirlerse ben de keseceğim. Sonra direkt ben T. Kimse de gelmiyor. Hop. İşte yok.
Kanka iki ölüyü de okuma odasında buldum. İkisi de yan yana yatıyordu. <clears throat> Sesi duydum. Ben Vente kimin se- girdiğini sesini de duydum. Ama görmedim. Hani lobideydim en son. Zaten beni orada bıraktınız. Bayağı kişiydiniz. Öyle yani. Ee, şu an <laughs> tek şüphelendiğim bir isim var. O da bence Eren. Neden bilmiyorum ama öyle.
Ben ve on numara misafir odasındaydık.
Abi ben ne ara daha başladık bir anda öldürdü. Eren en son arkalarda geziyordu. Çok Eren'i görmedim de bilmiyorum. Çok önme Ahmet zaten önümden geçti gitti. Hızlı bir şekilde ortalardaydı. Eren ortalarda gezmiyordu. Bilmiyorum vallahi, hiç yorumum yok benim.
Ben de misafir odasındaydım ve kimseyi görmedim.
Ben Mehmet'i gördüm, arka bahçeye girdi. Ben güvenlik kamerasına bakıyordum Mehmet yani. Yani Ozan salladın da salladım geldim bana mı salladın bu kadar insan içinde yani onu anlamadım. Oğlum ben güvenlikten çıkmadım ki hiç, güvenliğe bakıyorum, izliyorum aldım. Vampir olsam güvenlikte ne işim var benim yani. Biraz mantığını çalıştır yani.
Arkadaşlar depoda su doldurdum. Depoda su doldurdum. Oradan sonra <clears throat> oyun salonuna geçtim. Orada atari görevimi yapacakken rapor geldi. O kadar.
Şimdi konuşmanın sonu bana gelmesi çok güzel oldu. yedi numara misafirdeydik dedi on numarayla beraber. on numara da misafirdeydin dedi. Siz ne zaman misafir odasına geçtiniz? Bunu sormak istiyorum.
He?
Zaten şu an iki vampir varsa yedi ile ondan şüpheleniyorum.
Vay be.
Çünkü ben misafir odasından geçtiğimde kimse yoktu. Siz ne, ne zaman misafir odasındaydınız?
Ondan sonra misafire geçtik.
Report edilirken misafir odasında mıydınız?
Abi şimdi gelsin altıya.
Aynen, salla salla bize mi salladın şimdi?
Raport ettiğin zaman misafir odasındaydık.
dokuz numara, aa dokuz numara ölmüş.
Altıya ver.
Oh canıma değsin. Kimseye güvenmeyeceksin. Salak.
Kanka
yedi, yedi ile ondan
Tamam
şöyle bir şey var.
şüpheliyim.
olsun bana güven.
Adam insan orada.
Ye-
Tamam yediye
Vermek istiyorsanız
Altıya ver.
diyorum kanka.
verin, kaybedersiniz.
Ben yedi diyorum. Tamam.
Altıya ver.
yedi mi? yediye
Kaybedelim.
yedi. Kaybedersiniz diyor. Neye kaybederiz kardeş? Bu kanal ne zaman benim kaybettiğimi görmüş. Gördü. <laughs> Şimdi bundan sonra bana verecekler. Vallahi kusura bakmayın ama misafir odasında kimse yoktu
Oğlum nerede altı?
Ne oldu?
yani.
Alt, altı nerede altı?
Biz o kadar değildik köylüyüz diye.
Aga ben sizi misafir odasında görmedim niyeyse.
Ya misafir odasındaydık biz.
Allah Allah.
Hani beni de işaretleseydin siz de.
Anan. Ha iyi. Gel burada sen de birini kes.
Niye hep bana denk geliyor kanka ya? Kafayı yiyeceğim. Ben halen dediğimin arkasındayım. Size. Halen bir diyorum kanka. Çünkü bu sefer de şeyin orada, güvenliğin orada yani anladın mı? Ve güvenlik odasında buldum.
Ee, bu benim bu arada tanıdığım biri. altı numara.
<clears throat>
Biz bununla oyunda tanışmıştık. Güzel bir insan.
Ben de bir numaradan biraz şüphelendim şimdi.
Güzel bir insan yani. <laughs> Galiba bana da oynayabiliriz.
<laughs> Oğlum ne salladınız lan?
Bilmiyorum.
Oğlum siz değil misiniz? O zaman yani yedi numara elettin yani, anladın mı? Tamam köylü çıktı yani. Şimdi ben de sizden şüpheleniyorum. Anladın mı? altı iki kere öyle buluyorsun kardeşim yani. Ben niye öyle bulamıyorum, geziyorum geziyorum.
Abi ben altıya veriyorum. altıdan şüpheleniyorum.
Var gerçekten altı numara köylüyü eletti. altıya vereceğim arkadaşlar.
altı numara köylüyü evet. Ama bak şöyle bir şey. Ben de yedi numara dedim. Çünkü yedi ile on şeyde değildi misafir odasında. Ben oradan geçtim. Görmedim yani onları. Öyle dediğim için demiş olabilir. Ben bir numaradan şüpheleniyorum hala ya. Ama hala iki vampir var. Şu an çok kritik bir noktadayız. Eğer bir köylü daha elenirse bittik yani. Kaybediyoruz.
Ama kankam bire verin.
O zaman boş geçelim arkadaşlar.
Ya bire vereceğiz oğlum.
Oyun bitiyor bana verirseniz.
Vursa gene
En
Bu arada altı
kazanıyorlar.
son en son ki en son kim neredeydi?
çok şüpheli geliyor bana. altı numara şüpheli.
En son kim neredeydi?
altı.
Kankam ben şeyin oradan çıktım.
altı bir de bir.
Elektrik odasından çıktım.
Ben iki kere dedim.
Barla da o elektrik odasının arasında buldum.
Arkadaşlar ben okuma odasının oradaydım. Okuma odasının oradaydım ve Serkan'ı gördüm.
Arkadaşlar
Orada Serkan şey,
bir numara bir numara. bir numara ile iki numara.
numara şeydi Mazdak tarafında.
bir numara ile iki numara. biri eliyoruz önce gelin. biri eliyoruz.
altı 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 abi altı
biri ölüyoruz önce.
Altı olabilir.
Bence bir bir de Ozan.
altı altı.
Ver gitsin baba.
bir ve altı.
bir bir.
Tamam bir.
Oğlum ne altısı bir ama. Şimdi bir iki bir iki. Ya abi altıyı eleme, biri ele ya. Neyse keseriz. bir ile iki, bir ile iki.
Evet.
Bizde kaç?
Gel double atalım. Gel double atalım gel.
Bir numara oğlum,
Efendim?
Gel double atalım.
üç numara, üç. üç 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 üç. Oğlum üç numara vampir lan, üç numara
Yok yok.
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
pardon.
Ozan var ya. Ozan'dır Ozan.
Eren'imi kesme, Eren'imi kesme.
Daha
Eren'imi kesme, tamam mı?
Ya siz benim dediğimi yapma.
Tamam.
Siz Ozan'a verin.
on
Aha.
abi ya
ve
Ozan ver.
yok ya.
altı.
Tamam çıktık oğlum zaten.
Double atacağız ha.
Eren git.
Ya Hizo.
<laughs>
Ya Hizo Allah seni kahretsin Hizo.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Ya.
dokuz numara, kimseye güvenmeyeceksin.
Hayli iki numara.
Ya Hizo insan dostuna kıyar mıydı?
Ne oldu?
<laughs> Aga ben seni astırmamak için çok uğraştım ya.
Vallahi ama helal olsun.
Ya altı
İyi vurdu.
Teşekkür ederim.
diyorum.
Şimdi kamera arkası görüntülerimize geçelim. Aga yok, e, sen değil miydin ya? Aynı senin kostümünden biri vardı da o da dedi işte hizofren mi bu falan filan dedi. Atın bunu direkt dedi, beni attılar. <laughs>
Ya a**ım insanın zoruna gidiyor ya.
Ha, yok ha ben attırmam ya. Videolarını izliyorum bu arada ben senin.
Teşekkür ederim. Beğeniyorsun?
Beğeni atacağım sana. Üç tane de hesabım var. Oradan da yu- şey beğeni atıyorum sana.
He yok öyle beğeniyorsun diye yani hoşuna gidiyor mu anlamında. Beğeni atmasan da canı sağ olsun, sorun değil.
Joker.
Kanka gidiyor da şeyleri çok uzatıyorsun kanka konuşmaları falan. Hızlı geçsen güzel olacak.
Ne bileyim onları da dinlesinler diye ben şey yapıyorum ya.
Aynen o da doğru.
Şimdi dinlemeyince bir ne olduğunu anlamadılar.
Abi Enes Batur benim şey Enes Batur benim babam biliyor musun?
Anlamazlar. Ya Enes Batur çatır çatır yap.
Arkadaşlar biliyor musun?
Sen beni bir YouTuber'a koy kanka ya beni bir görsünler ya.
Hepinizi seviyorum gerçekten. Bütün izleyenlerimi ayrı ayrı seviyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Yakında bin abone olacağım. İnşallah. Ben kaç yedi yüz yetmiş beşteyim. Allah hepinizden razı olsun. Ne diyeyim yani daha yavaş. Yavaş lan ayı, yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Beğenmediğiniz yerler falan varsa yine yazabilirsiniz yorumlara. Beğendiğiniz yerler varsa da yazabilirsiniz. Video kısa oldu biraz. Aslında daha çok çektim de kazanamadım. Yarıda kaldı falan filan. Inter Milan işte. Çok da kurcalamamak lazım. İşte bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonra daha da ileri gelir büyük ihtimalle. Yaparım çünkü biliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi ilk günden bugüne yani iki üç ayda bayağı bir geliştirdim kendimi. Şu an yedi yüz yetmiş altı aboneyim. Videoda yedi yüz yetmiş beş aboneydim. <laughs> Bir abone kazanmışım gece gece. Kimden kazandım, kim geldi bilmiyorum ama bir abone kazanmışım. Sakalım da şuradan görünüyor. Ya şunu takasım hiç gelmedi. Çünkü saat oldu sekizi sekiz geçiyor saat. Ben üç gibi dört gibi falan başladım video çekmeye falan. Yani düşünün dört saatim gitmiş. Hani kolay olmuyor arkadaşlar. Hani diyorsunuz uzun at falan da tamam haklısınız çünkü on dakika artık bir şey değil. Hani elimden bu kadar geliyor. İleride belki daha iyisi gelir, daha iyileri gelir. Daha fazla ya da daha güzel editli falan filan. Şu anlık bu kadar uğraşabiliyorum. Siz de beni böyle seviyorsanız seviyorsunuz zaten. <laughs> Neyse, e, videoyu kapatayım artık. Yeter, baksana gün ağardı yani. Hadi Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.